Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Sevilen dizi Sen Çal Kapımı dizisinin dün akşam Fox TV ekranlarında yayınlanan 10. bölümü herkes tarafından büyük bir ilgiyle izlendi ve bunun için de bugün reytingler açıklandı ve dizimiz her üç grupta da ilk sırada yer aldı. Tüm dizi ekibini bizler de tebrik ediyoruz. Çünkü mükemmel bir başarı. Ve tabii ki şimdi gözler 11. bölümde. 11. bölümün de ilk fragmanı dün akşam yayınlandı ve YouTube üzerinden muhteşem bir izlenme sayısı aldı. Şimdi ben de sizlere merak edilen 11. bölüm setinden yepyeni kareler getirdim arkadaşlar. Oyuncularımızın setten paylaştığı fotoğrafları sizin için bir araya topladım ve video şeklinde kanalımda yayınlıyorum. Sen Çal Kapımı dizisi mükemmel kadrosu ve konusu ile herkesin kalbinde taht kurdu diyebiliriz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.